I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Everything I do so instinctive and so passionate. Every word I move so descriptive like an adjective. I got a vendetta against people who patented being negative when you should be getting after it. I got facts over facts over tracks, this and that. Spitting slow, spitting fast. I could roast, I could gas. Think I'm okay at last, but I don't know if that can erase all the past and the pettiness. Over.
Evet, karşınızda iki bin yirmi dört model Kawasaki Z X altı R. Bu motoru ben aldım. Bugün teslim alıyoruz. Gelmiş, yani bayağı oldu geleli de motor, e, servis kısmında kontrolden geçmesi gerekiyordu. Servis kısmında yaklaşık iki hafta falan tatilde olduğu için bugün alabildik. Bunun adı Kara Mamba. Bu siyah ve gri'nin uyumu inanılmaz güzel duruyor. Bunları sökmek ayrı bir keyif zaten. Biraz sonra sökeceğiz. Detaylı videosunu, inceleme videosunu bugün çekeceğim. MotoRRad T R YouTube kanalından izleyebilirsiniz arkadaşlar. Eskisiyle yenisi arasında ne farklar var? Neden bu motoru tercih ettim? Kaç paraya aldım? Bütün detayları anlatacağım. Motorun en ince ayrıntısına kadar tüm detayları anlatacağım. Yenilikler neler var? MotoRRad T R YouTube kanalından izlemek isterseniz oradan izleyebilirsiniz. Canlı bu kadar güzel olacağını tahmin etmiyordum. Videolarda falan gerçekten güzel çıkıyordu ama hakikaten motor çok güzelmiş. Beklediğime değdi. Ağustos'ta satın aldım. Ağustos'tan beri bekliyordum. üç haftadır, dört haftadır motor depoda duruyor. Kapalı kutusunda duruyordu. Bugün teslim ediyorlar. Şimdi kısa bir sesini dinleteyim ben size ama sesi bu egzozda bile çok iyi. Tabii bir Akrapovic alacağız hemen. Evet arkadaşlar, eve geldim nihayet. Şu an hava dışarıda tam eksi üç derece. Ben motoru aldığımda hava bir dereceydi. Güneşliydi ama buz gibiydi. Nihayet eve gelebildik. Motoru buraya koyuyorum. Şuraya.
Şuraya koyacağım. Şununla arkayı kaldıracağım. Şurada ön lastikler için. Şöyle detaylıca bir incelemeye başlayalım. İlk başta göze çarpan motosiklet bir önceki kasaya göre değişen iki ön tarafta iki tane değişen bir özellik var. Farları tamamen L E D sinyallerle beraber ve diskler düz disk olmuş. Papatya diskler gitmiş, düz disk, aynalar birebir aynı zaten, çamurluk aynı. Hani granaj kısmı çok benziyor. yüzde doksan beşe doksana yakın aynı. Bir öncekinde buraya koruma takozu takılabiliyor ama bunda buraya koruma takozu takılamıyor. Ee, takılıyor da biraz değişik bir versiyonunu almak lazım. Evet, egzozumuzu değiştirdik arkadaşlar. Akrapovic'i taktık. O eski egzoz çok ağır oldu. Çok ağırmış. Sökünce fark ettim. Yeni egzozumuz hayırlı olsun. Bir sesi dinletelim. Evet, ses de böyle. Bir yarım saat, bir saat uğraştırdı ama çok güzel görüntü de, ses de çok güzel oldu.
Şimdi e, sürüş modlarını da göstereyim. Şurada şu şunlara basarak değiştiriyorsunuz. Şu ikisine basarak da ana menülere girip her şeyi oradan da, gerçi onu telefondan yapıyorsunuz da buraya girmenize gerek yok. Telefondan da bağlanarak şu Bluetooth'u görüyorsunuz. Her şeyi yapabiliyorsunuz. Bu mektup işareti kırmızıysa bir me- mesaj gelmiş demektir Kawasaki'den. Şuna basarak, basılı tutarak e, sporttan road moduna, normal sürüş modu. Bir daha basılı tutuyorsunuz. Yağmur modu, rain. Ondan sonra bu şekilde Rider. Bu da bakın power güç en dolu da e, traction control ikinci seviyede. Bu, bunu kendiniz değiştirebilirsiniz. Traction kontrolü kapatabilirsiniz. Power'ı, gücünü en güçlüye getirip ya da en düşüğe alabilirsiniz. Bu Rider'da kişisel, kendiniz kişileştirebiliyor. Yani istediğiniz gibi ayarlıyorsunuz. Tekrar mesela Rain'a geldiğimizde burada traction control en yüksek seviyeye geliyor. Yani yağmurlu havada arkasını kaymayı e, en yüksek e, güvenlik seviyesine getiriyor. Road daha kuru havalar, yağmurlu olmayan, güneşli, güzel havalar. Çok daha performans ve e, daha hızlı gitsin istiyorsanız, bütün gücü kullanmak istiyorsanız o zaman da sport alıyorsunuz. Hani burada da lastik güzel ısınmıştır, asfalt güzeldir, hava güneşlidir. E, o zaman sportta sürebilirsiniz yani. Arkadaşlar plaka tutucumuzu taktık, biraz uğraştırdı. Yamuk yumuk şuraları dövdüm biraz çünkü otuz dereceyi e, otuz dereceye geçmemesi gerekiyor plakayı taktığınızda. Şu şekilde en fazla otuz derece olacak. Yani bunu plakayı kaldırırsanız otuz beş kırk elliye gelirse, yani plaka böyle değil de şöyle durursa, iyice havaya kaldırırsanız polis para cezası yazıyor. Şimdi bayağı dağıttık. O yüzden şimdi toparlayalım. Orijinal sinyal lambasıyla orijinal plaka aydınlatmasını taktım. Toparlayınca tek, tekrar çekerim. Ondan sonra da telefon tutucuyu takalım.